Ve hâccehu kavmuhu diye şey, ayette var. Yani kavmi ona karşı deliller getirmeye kalkışıyor. O araya koydukları aracıları işte doğru göstermeye çalışıyorlar. İşte bizde de tarikatlarda araya koydukları aracıları doğru göstermek için bir takım şeyler söylerler. İbrahim Aleyhisselam ne diyor? Etuhaccûneni fillah ve kad hedan. Siz Allah konusunda mı bana delil getiriyorsunuz? E bak burada İbrahim Aleyhisselam henüz bir nebi değil.
Ama çok sağlam bir kanaat var yani.
Daha çocuk. Çocuk. Allah konusunda mı delil getiriyorsunuz? Eğer İbrahim Aleyhisselam'ın toplumu Allah'ı bilmiyor olsaydı ne derdi?
O ne?
Allah da kim demez miydi? Böyle bir şey demiyorlar ki. Ondan sonra vakat hedan, Allah bana gerçeği gösterdi diyor. Niye? Göklerde ve yerde bir gözlemler yaptı. Bu da ayetlerde belirtiliyor. İşte e, bu gözlemleri herkes, her insan yapıyor ve e, sırtından e, zürriyeti alınacağı zamana kadar yapıyor. Peki sırt, zürriyet kelimesinin Arapça karşılığı ne Enes Hoca? Zürriyetin yani sözlük anlamı?
Soy.
Soy demek. Yani oğlumuz, kızımız değil mi? Peki soy sırttan mı alınır?
Soyun aslı alınır tohum.
O zaman mecburen mecaz oluyor. Yani ki, hiç kimse sırtından doğurmaz. Kadın da sırttan doğurmaz. O zaman sırtından soyunu aldığımız zamanın manası ne olur?
Buluğ erdiği
Yani sırt dediğimiz beldir aslında. Belinden aldığımız zaman Türkçe'de de bu bel kullanılır. Yani Uygurca'da da kullanılıyor mu bu şey için? Tamam. Yani belinden şeyini, kadının şeyi, yumurtası, erkeğin spermi hangi yaşta alınıyor? İlk, ilk şeye, kanala girişi bülûğ çağında.
buluğ erdiği
O zaman bülûğ çağındayken değil mi? Bülûğ çağında Allah herkese ben senin Rabbinim demiş ve onlar da kabul etmiş oluyor. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın toplumu da burada bizim için örnek. Fakat burada şunu demeden de geçemeyeceğiz. Şimdi bu insanlar herhangi bir tefsire ya da herhangi bir meale baksalar bu ayeti doğru anlamaları mümkün mü? Bak şu anda elimdeki Diyanet'in mealine bak şimdi Enes Hoca. Belki hiç, ben de ilk defa baktım, bakmamıştım daha önce. Şuraya bak. Hani Rabbin parantez içerisinde ezelde Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış. Tamam, sulplerinden zürriyeti almış kısmı doğru. Yani işte bellerinden almış. Tamam, zürriyet, zürriyet dediği, zürriyetin de ne olduğunu da söylemiyor burada. Ama bunların açıklamaları farklı tabii. İşte kıyamete kadar gelecek bütün çocuklar önceden belli, ezelde belli. Bu ayeti böyle anlama ihtimali var mı?
Öyle şeyde, onun için parantez almış işte.
Tamam da ne anlaşılır?
Ya şimdi bir rivayet var ya o şeyde, yani ruhi alemde Adem Aleyhisselam yaratmış. Onun sırtından tüm kıyamete kadar dünyaya gelecek olan nesilleri almış. Ondan sonra sormuş diyor. O rivayetin etkisinde kaldığı belli.
Tamam da o da yok burada. Ne derler bize? Elestü bi rabbikum. Ne zamandan beri Müslümansın? Galübela'dan beri. Galübela ne demek? Elestü bi rabbikum. İşte olayının cereyan ettiği şey, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye.
Ya burada bizim söylediğimizde biraz eksik kalıyor. Bunu da açıklamak lazım. Yani Allah Teala insan buluğa erdiğinde karşısını, karşısını geçip de ben senin Rabbin değil miyim demiyor. Yani kainatta koyduğu eşyalar, deliller, her şey Allah'ın varlığına, birliğine delil olduğu için o şeylerin onun karşısına çıkarması, bunu onu düşünebilecek akıl vermesi, ben senin Rabbim değil miyim demesi olur.
Şüphesiz tabii.
Bu da tam kanaat, elbette sen benim Rabbim diye o kanaate gelir.